Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar yeni videoma. Ee, benim bugün çekeceğim video arkadaşlar, hani sizinle bazı abonelikler falan, onlar onları konuşacağız. Yani abonelikleri konuşacağız. Şu ana kadar yaşadığımız tüm serüveni konuşacağız. Bakalım videomuz nasıl geçecek. Haydi geçelim o zaman. Öncelikle sizlere şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, canlı yayınlarım oluyor şeyleri, e, yani Instagram'dan benim canlı yayınlarım oluyor. Canlı yayınlarına katılmayanlar oluyor. Sizlerden destek bekliyorum. Ondan sonra şöyle başlayalım o zaman. Hani bir ara ben demiştim ya kameraman tuttum videosu. O kameraman tuttum videosu arkadaşlar, e, evet tuttum ama şu şekilde tuttum. Yani her gün beni çekecek değil. Şu şekilde. Arada sırada böyle bir ayda, bir haftada bir falan çekecek video. Yani benimle beraber. Onun da bazı işleri oluyor. O yüzden olmuyor. Ee, aslında ben başka birisinden o kameraman tuttuğum videosu başka birisinden kamera, başka birisinin kameraman olarak tutmuştum. Ama o iş olmadı. O yüzden kuzenim oldu. Kuzenimden tuttum. Yani tuttum derken o bana şey yapıyor. Yapıyordu daha doğrusu. Videolarımda beni çekiyordu. Ee, yani kameramı tuttum videosu aslında bu şekildeydi. O videom da bayağı bir izlenmişti. O zamanlar ilk, yani ilk defa o kadar çok videom izlenmişti. Şu anda ise şu videom daha çok izlenmiş. O hani şu koltuk videosu var ya, işte ben kendimi koymuşum oraya. Dünyanın en şey, e, iyi koltuğu, ya, oturduğumuzda direkt uyuyabileceğimiz koltuklar falan. O bayağı bir izlenmiş. Böyle kaç kişi izlemişti? dört yüz seksen mi ne, beş yüz seksen mi, öyle bir şey izlenmiş yanlış hatırlamıyorsam. Şu an tam hatırlayamadım. Şu anda da en çok izlenen videom o. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. YouTube Stüdyo'dan bana bir sürü şeyler geldi. Ee, mesajlar geldi, ödüller falan derken, yani ödül geldi derken şu şekilde ödül geldi. Konfeti falan patlattılar. Yani gerçek konfeti değil de hani bir, bir şey başarırsınız oyunda bir anda konfeti patlar ya, onun gibi bir şey yaptılar. Onun için sizden çok e, teşekkür ediyorum yani sizlere. Diğer bir konuya geldiğimiz zaman da şuna çok üzüldüm. Ee, ben yani size şu şekilde mikrofonlar alıyorum. Ondan sonra kamera, kamera tutacakları falan alıyorum. Kulaklıklar alıyorum. Ama siz bunları görüp de neden abone olmuyorsunuz? Lütfen abone olun. Yani o kadar para harcamışım ben bunlara. Yanlış hatırlamıyorsam bir ay önce ya da üç dört hafta önce galiba. Tam hatırlamıyorum. Hatırlayamadım. Oraya sekiz yüz lira falan harcamıştım.
Ee, sizlerden abonelikler bekliyorum. Abone demişken şunu da konuşalım arkadaşlar. Ee, ben aslında şunun için çok üzüldüm. Şimdi ilk başta abonemiz e, böyle on on beşte falan başladı. Ee, ondan sonra on on beş böyle bir anda yükseliş, yükselmeye başladı arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim? on on beş bir anda sıfırdan on on beşe yükseldi. on on beşten bir anda otuzlara yükseldi. Sonra otuz altı oldu mu? otuz altı olunca ben var ya sevinçten çıldırdım yani. Çok sevinmiştim. Ondan sonra otuz altı yavaş yavaş düşmeye başladı. Alçalmaya başladı. otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki diye diye düşmeye başladı. Ondan sonra ben çok üzüldüm. Ama ondan sonra bir bak, bir baktım ki bir anda o otuzlardan falan kırk altıya falan çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Ya kırk iki ya kırk altı idi. O civarlarda bir şeydi. Ondan sonra ben yine çok sevindim. Hani otuz altı bir anda düştü, bir anda sonra kırk iki, kırk altıya falan çıkmaya başladı ya. Dedim herhalde bu yükselecek. Ondan sonra yine düşmez mi kırklara falan? Yine düştü. Ondan sonra bir gün böyle, e, YouTube'a ara verdim. Böyle iki üç gün falan YouTube'a ara verdim. Bu arada ben bunu söylüyorum ama YouTube'a kesinlikle bırakmayacağım. YouTube'a devam edeceğim tam gaz. Kesinlikle bırakmayacağım. Videolarımı izlemeye de unutmayın sakın. Ondan sonra gelelim konumuza devam edelim. Ondan sonra böyle nasıl söyleyeyim? Neredeydik onu unuttum. <laughs> Ee, heh. Bir anda elliye yükseldik. Yani ben iki üç gün ara verdim yani YouTube'a. Sonra iki üç gün sonra böyle bir baktım YouTube'a elli aboneye çıkmışız. Bir sevindim var ya, elli abone ne demek dedim. elli aboneye çıkınca hani ben canlı yayın açabileceğim ya. Ee, yani canlı yayın açabileceğim için çok sevindim arkadaşlar. Ondan sonra da şöyle bir şey oldu. Ee, hani elli aboneye çıktım ya. Dedim ki hani nasıl söyleyeyim. Yani dedim herhalde bunun devamı gelecek. elli abone benim için çok büyük bir başarı. Çünkü dedim herhalde bunun devamı gelecek. Bir baktım <laughs> elli abone elli sekiz aboneye çıktı. Çıkmadı mı? Çıktı. elli sekiz aboneden sonra yine bir düşüş yaşadık. Bak sürekli yükseliyoruz. Yükselmenin ardından düşüyoruz. Yükseliyoruz, düşüyoruz. elli sekiz abone bir anda, e, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört diye diye elli üçe indi. elli üçten sonra bir baktım arkadaşlar altmışa yükseldi abone sayısı. Ondan sonra ben bir sevindim, bir sevindim var ya.
elli üç abone bir anda altmış altmışa çıkınca, ki şu anda da inşallah video çekerken o altmış abone düşmüyordur. <gasps> Onun için de çok kaygılanıyorum. Ee, altmış abone için de çok teşekkür ediyorum. Özellikle kuzenim olan kişiye, şu an ismini vermiyorum. Kuzenim olan kişiye çok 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 teşekkür ediyorum. Bana destek veren, e, arkadaşlarıma, takipçilerime, kuzenlerime, bana yardımcı olan YouTube'um, YouTube'umda, e, ders aldım. Yani YouTube'dan ders aldım hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Buradan da onlara selam gönderiyorum. Ders aldım derken şu şekilde ders alıyorum. Hani YouTube'da dersin ki, e, hani YouTuber nasıl olunur falan derken YouTube, YouTube'da orada senin önüne listelerler ya, ben oradaki hocalardan bahsediyorum. Yoksa özel bir ders almıyorum. Ondan sonra yani şu anda bunun hakkında bu kadar diyebiliyorum ders hakkında. Onun dışında bakayım başka diyebileceklerim. Bu arada, e, şöyle oldu, ben hani size diyorum ya, bazen Instagram'da gönderiyorum, bazen YouTube'daki, ama kesin, e, çoğu zaman da hem Instagram hem YouTube hem Facebook'tan gönderiyorum. Facebook biraz az, orası hani biraz daha şeye yönelik ya, nasıl söyleyeyim, siyasete yönelik ya. O kısımda o yüzden biraz daha az gönderiyorum hani. E, bu arada yanından geçenler herkes de bana bakıyor ikide bir. <laughs> Parktayım ben. Ondan sonra işte, e, bana şey User adlı kişi bana, yani adlı demeyeyim artık şuna ya, ağzıma çok girdi. User arkadaşımız, yani adı User mi bilmiyorum ama User adlı kişimiz bana sürekli yorum yapıyordu. Ondan sonra Dayın mi Doğan mı ne öyle birisi, yanlış hatırlamıyorsam, bana sürekli yorum yapıyordu. Toca Hopes yapıyordu. Toca Hopes daha bugün yorum yaptı. Onlar bir ara vermeye başladı. Ondan sonra aradan sonra da işte, e, ben dedim herhalde bunlar videolarımı beğenmiyor. Ondan sonra bir baktım Toca Hopes yorum yaptı. E, o neydi adı? User adlı kişi, ya yine adlı dedim. User adı olan kişi bana bir yorum yaptı yine işte şu videoyu çeker misin diye. Ben dedim çekerim. Siz yeter ki isteyin. Ben de zaten, e, çekecek video arıyorum. Siz yeter ki isteyin arkadaşlar. Ben de gittim. Aradan bir gün sonra mı ne çektim o videoyu. Siz dersiniz de ben yapmaz mıyım? Ondan sonra çektim o videoyu. Ee, altına bir baktım. User kişi, kişisi yani User bana demiş ki, bana şöyle demiş. E, videonu yeni gördüm. Öyle bir şeyler yanlış, yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada bir su içeyim. Çok susadım. Çok konuştum.
Ondan sonra ben de yazdım işte. Bu arada yorumlarda görüyorsunuz sürekli size kalp atıyorum ve teşekkür ederiz yazıyorum. Hani ederim değil de ederiz yazıyorum. Onun bir manası yok. Yani dediğim gibi bir manası yok onun. Ee, onun dışında şu şekilde söyleyeyim. Dediğim gibi siz isteyin yeter ki ben sizin dediğiniz tüm videoları çekerim. Şu gözümü de takayım bu arada. Güneş çok geliyor. Siz isteyin yeter ki ben sizin istediğiniz tüm videoları çekerim. Eğer şartlarım uygunsa, yani şartlarım uygunsa derken böyle kötü içerikler değil de biraz daha iyi içerik olarak derseniz ben de o videoyu çekerim. Bakın e, User dediğim gibi bana demişti ki bir çark yap demişti. Oradan çıkan şeyi e, ne demişti? Oradan ha, çıkan malzemelerle yemek yap demişti. Ben çarktan çıkan malzemelerle yemek yapmıştım. Gördünüz bakın. Makarnanın üstüne kahve bile döktüm yani. Anladınız mı? Yani siz isteyin, ben her zaman yaparım. Ee, bu arada video günlerim artık benim belli bir video günüm olmayacak. Yani pazartesi paylaşıyordum, cuma paylaşıyordum ya, artık öyle bir gün olmayacak. Belki bakarsınız haftanın yedi günü çekerim, video atarım. Belki bakarsınız sadece bir kere, belki hiç atmam ama büyük ihtimalle o hiç olmaz. Sadece L G S döneminde olur. Ben şu anda arkadaşlar sekizinci sınıfa geçtim. sekizinci sınıfta da e, L G S dönemim var biliyorsunuz ki. L G S döneminde sadece böyle videolarda aksaklık yaşanacak. Böyle L G S'nin özellikle son haftası hiç video çekmeyeceğim arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. L G S'nin başladığı hafta, hafta sonu e, ve ondan bir önceki hafta sadece bir video paylaşacağım ama L G S haftası hiç paylaşmayacağım. Full derse yükleneceğim. Ee, o yüzden de dediğim gibi yani L G S zamanında biraz aksaklıklar yaşanacak dediğim gibi. Yani ne diyeyim, diyebileceklerim bu kadar. Dediğim gibi videolarım, video günüm olmayacak bundan sonra. Ben şöyle düşünüyordum aslında, böyle bir iki hafta önce falan şöyle düşünüyordum. Haftada üç tane video paylaşım. Pazartesi, çarşamba, cuma. Bu vakitlerde paylaşım düşünüyordum ama yok, vazgeçtim dedim. Hani şimdi pazartesi, çarşamba, cuma derim. Pazartesi çekmem olmaz yani öyle. Söz vermek de istemiyorum hani. Ee, çarşamba çekim derim. Çarşamba da olmaz. Cuma çekim derim. <laughs> Cuma da olmaz. Belki pazar çekerim. O yüzden gün vermedim. Ama büyük ihtimalle haftada üç dört kere video paylaşılacak. Hele ki short arkadaşlar. Short benim vazgeçilmezim. Short her gün paylaşacağım. Ee, yani short'tan vazgeçmeyeceğim. Dediğim gibi. Ee, yani dediğim gibi benim diyebileceklerim bu kadar.
Bu arada e, biliyorum yani sürekli aynı yerde videoyu çekiyorum. Hani bazı akrabalarımdan da bu görüşü alıyorum. Sürekli aynı videolar çektiğimi. Meydana gitmek istiyorum. Meydanda çekmek istiyorum ama meydanda hani bazen böyle İstanbul'da oturduğum için İstanbul'un Esenyurt'un meydanı biliyorsunuz ki bir sürü şey dolu, pislik. O yüzden orada videoyu çekemiyorum. Yani çekmek çok istiyorum ama ailem izin vermiyor. Ee, bizim burada bu geldiğim parktan daha da güzel bir kent ormanı var. Orada çeşitli çeşitli aktiviteler var. Yani çeşitli çeşitli aktiviteler derken hani park derken park deyince direkt aklımıza koşu yaptığımız yer, e, kay-, kaydığımız, sallandığımız, takravalliye bindiğimiz yer diye düşünüyorsunuz. Ama orada arkadaşlar öyle değil. Tırmanma yerleri var. Yani aklınıza gelemeyecek kadar şey var. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Yani birisini bulursam onunla beraber orada video çekmeye gidiyorum. Güzel bir video çekmeye. Yani dediğim gibi oraya da izin vermiyorlar ama yani <laughs> nasıl söyleyeyim? Bir ara gitmeyi düşünüyorum oraya. Aileme böyle ısrar edeceğim. Oraya gideyim lütfen diyeceğim. Ki o söyleyeceğim hafta da çok iyi davranacağım aileme ki bana izin <laughs> versinler. Ki inşallah da izin verirler. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Bu arada e, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, ne söyleyeyim? <laughs> Ne söyleyeceğimi de bilmiyorum ki. Ne söyleyeyim? Biraz da siz bana yorumları yazın ki ben de cevabını vereyim. Ee, yani paylaşacağım bir videom yok. İnşallah sıkılmamışsınızdır. İnşallah umuyorum. İnşallah sıkılmazsınız da benden. Şu altmış aboneye bir yüz aboneye çıkartırsak sizlere dediğim gibi paranızı vereceğim. Öncelikle bir şu bilgisayarı alayım. Bilgisayar aldıktan sonra böyle hani Ahmet Can Dündar falan videolarına editler falan yapıyor ya. Aynı onun gibi olacak. Bu videomu da yapmaya çalışacağım. Haydi o zaman kendinize iyi bakın. Bu arada bugün iki tane video paylaşılacak. Haydi o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorumlara e, yorumunuzu yazmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yapacağınız tek şey bir tuşa basmak. Haydi görüşürüz.